Kur'an'ın tasdik ettiği İncil kayıp mıdır? Kur'an'ın tasdik ettiği İncil, Kur'an'ın daha tam tekamül edememiş, aynı hakikatlerini taşıyan kitabıdır. Yani hakiki İncil-i Şerif, kitaplar arasında fark yoktur yani. Hakiki İncil-i Şerif ve Tevrat, Zebur, bunlar Kur'an-ı Kerim'deki hakikatleri söyleyen kitaplardır. Yalnız bunlar tam muhafaza edilememiştir ve içerisine beşer aklı müdahale etmiştir. Kur'an'ın İncil'e ait tasdik ettiği şey, İncil-i Şerif'in İsa Aleyhisselam'a gelen bir kitap olduğudur. Ve 100 küsür, 106 tane İncil vardı. Bu tarihlerde yazılı, şeylerde yazılı. Yakın bir zamanda yani, bundan çok eski değil. 106 tane İncil'in içerisinden İznik'te bir toplantı yaptı bu papazlar. O işin ustaları, papazlar. Bunların içerisinden 4 taneyi seçtiler. Diğerlerini iptal ettiler. Bu seçtiklerinin içerisinde de kendi fikirlerini karıştırdıkları kısımlar var. Kur'an'ın tasdik ettiği İncil, asıl İncil olan Hazreti İsa Aleyhisselam'a nüzul eden Hazreti İsa Aleyhisselam'ın emrettiği İncil'dir. Ondan sonrakilerin hepsine papazların fikirleri karışmıştır.